Hırsız Cumhuriyeti'nin varlığını korumak için her şeyinizi ortaya koydunuz. Tüm haklarınızın ve bağımsızlığınızın koruyucusu ve garantörü, ana vatanınıza güven ve inanç içinde tarihli ve şerefli bir hükümet mücadelesi derdiniz. Bugün, bu anda, Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri, Hırsız'ın her yanında havadan ve denizden çıkarma yapmaktadır. Kazanın kutlu olsun. Sevgili kardeşlerim, söyleyeceklerimi iyi dinleyiniz. bunlara harfiyen riayet edin. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bugün başlatmış olduğu harekat, bağımsızlığımızın garantili olarak 1960 anlaşmalarının ana vatanımız Türkiye'ye vermiş olduğu meşru hak ve dayanmaktadır. Bu bir istila değildir. Kıbrıs'ın bağımsızlığını, ülke bütünlüğünü ve güvenliğini yeniden tesis etmek için girişilen ve sadece bu gayeye matup sınırlı bir polis harekattır. Bu müdahalede devamlı surette top geçirmek istediğimiz ve bağımsızlığımızın müşterek kurucusu olan Rum toplumuna karşı girişilmiş bir harekat değildir.